Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da kırt kırt. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.